Tanıştıralım Lale Hanım. Lale Hanım bugünlerde borsada yatırım yapsam mı diye düşünüyor. Kafanızda sorular mı var Lale Hanım? Tahtayı kullanabilir miyiz? Teşekkürler. Son beş yılda temel yatırım araçlarının getirilerine bakarak başlayalım isterseniz. Diğer araçlara göre borsanın yıllık getirisi epey önde gibi. Ne dersiniz? Bir de enflasyon ve dolar bazında borsa getirisine bakalım. Borsaya yatırım yaparak sermaye piyasalarında işlem gören şirketlerin hisselerini alıp satabilir ve yatırımlarınıza yön verebilirsiniz. Lale Hanım Yatırım Finansman'ın uzman kadrosuyla yatırımlarına değer katıyor. Siz de Lale Hanım gibi borsada yatırım yapmak için hemen Yatırım Finansman'da hesap açın, Türkiye'nin ilk aracı kurumu güvencesiyle yatırımlarınıza değer katın.
Yatırım Finansman.